Bugüne kadar karşına çıkan kötü insanlara rağmen iyi insanı aramaktan vazgeçme. Kalbi kırdıktan sonra gelen özür, doyduktan sonra sofraya gelen tuz gibidir. İhtiyaç kalmaz. Sözünü tartmadan söyleyen aldığı cevaptan incinmesin. Kimsenin hayatında hiç kimsenin yeri garanti değildir. Gün gelir rüzgar tersine eser. Sevilmenin değerini bilmeyeni yalnızlık terbiye eder. Verebileceğin en cesurca karar, kalbini ve ruhunu inciten şeyi bırakmaktır. Denizi seviyorsan dalgaları da seveceksin. Korkarak yaşarsan yalnızca hayatı seyredersin. Herkes ölüp gidiyor, bir sen mi kalacaksın? Ha iki gün fazla, ha iki gün az yaşayacaksın. Ateşte kül, toprakta gül olacaksın. Mühim olan yaşarken insan olacaksın. Geçmişin hapishanesinde tutuklu olmayı bırak. Kalan ömrünün mimarı olmaya bak. Her halini anlatan değersizleşir. Herkese güvenen yolda kalır. Her sırrını açığa vuran yalnızlaşır. Her meziyetini ortaya döken tükenir. Her bildiğini söyleyen cahil addedilir.